Herkese merhaba, ben JinepS. Bugün annemle birlikte sizin için patates köftesi yapacağız.
Önce bulgur.
Başlayalım. 2 çay bardağı bulguru 20 dakika önce 2 su bardağı sıcak su ile ıslattık.
Evet. Sonra soğanı yaptık kızım. Nasıl yaptık soğanı?
2 büyük baş soğanı ince doğrayarak üzerine 1 çay bardağı kadar sıvı yağ koyduk. Soğanlar kızarınca içine 1 yemek kaşığı biber salçası ve 1 yemek kaşığı da domates salçası koyduk.
Evet.
Biraz kavurduktan sonra indirdik.
Tamam. Şimdi malzemelerimizi say kızım.
Bir tane limonun suyu,
Evet.
bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon.
Tuz. Pul biber. Kimyon. 2 sap soğan.
2
Birazcık da maydanoz.
maydanoz.
5 tane de patates.
Patates
Haşlanmış patates. Patateslerimizi böyle güzelce ne yaptık?
rendeledik.
Rendeledik. Sonra bulgurumuzla birlikte yoğurmaya başlıyoruz.
Yoğurduk iyice. Patatesle soğanı iyice çiğ köfte gibi birbirine yedirmemiz gerekiyor. Şimdi
Bulgur ve patatesi
bulgur ve patatesi birbirine iyice yedirdik. Sonra soğan ve salçaların karışımını dökeceğiz.
üzerine dök bakalım kızım. Hepsini dökme, biraz fazla gelebilir.
Ne kadarını dökeyim?
Dök, dök sen. Biraz daha dök kızım. Biraz daha. Tamam, onu bekleyelim. Az kalırsa tekrar ederiz. Baharatlarımızı da dökelim.
İlk hangisini dökeyim?
Fark etmez. Limon kalsın. Diğerlerini. Tamam. Pul biber,
Şimdi karabiber.
karabiber,
Ve kimyon.
kimyon.
Salçalı karışımımızı da iyice yedirdik.
Şimdi soğan koyabiliriz anneciğim.
Soğan elimle mi koyayım?
Sen dök, ben yardım edeceğim. Kaldır. Olur.
Üstüne dökülmedi biraz.
Bir şey olmaz. Dök.
Hepsini dökeyim mi?
Hepsini dök yavrum. Maydanoz da. Tüm sıyır hepsini. Bunu da iyice karıştırıyoruz.
Soğan ve maydanozu iyice yoğurduk. Şimdi limon.
Limonu da dökelim.
Biz bir limon koyduk ama isteğe göre, damak tadına göre artırılıp azaltılabilir limon. Yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi şekillendirip servis tabağına koyacağız. Ne kadar alayım?
Bu kadar yeterli.
Hayır.
Çiğ köfte gibi. Evet.
Yapamadım.
Şöyle. Tamam. Biraz sıkarak şöyle. Avucun içinde iyice şekil ver. Biraz daha al.
Afiyet olsun.